Herkese iyi akşamlar. Şimdi yine çok sorulan Chiliz CHZ token'ına göz atalım. Önce ilk yarıda blockchain'deki son durum ne? Önemli bilgiler var. Bunlara bakacağız. Sonraki kısımda da teknik analize bakacağız. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ne olmasını bekliyoruz? Bunlara bakacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi analize geçelim. Chiliz'de, CHZ'de baktığımızda burada şu an %43'ü bu coin'i tutanların kârda. %9'u şu an tam başa baş seviyesinde, %48'i zararda bekliyor. Büyük yatırımcıların ilgisi %84 gözüküyor. Tuttukları bu coin'i zamana baktığımızda %7'si bir yıldan daha fazla hodl etmiş. %83'ü 1 ila 12 ay arasında tutmuş ya da tutuyor. %11'i de bir aydan daha kısa bir sürede bu coin'i tutuyor. Bunun dışında bakacağımız diğer bir önemli nokta şu an bir tane indikatör ki burada çok değişik algoritmalar çalışıyor bu sitede. Genel olarak pozitif bir beklenti var şu an ya da hava var diyelim. On-chain sinyallerde de yine burada network'ün büyümesi, konsantrasyon ve büyük işlemlerde artış var. Çok büyük bir artış değil ama ufak da olsa bir artış var. İkinci olarak az önce bahsettiğimiz bu şu an bu coin'e sahip olanların kar zarar durumu. Burada fiyatlar var. 6 ile 0006 ile 002 arasındaki alanlar. İşte şu fiyat noktası aralığında burada, burada ve burada alanların karda mı zararda mı olduklarını görüyoruz. Şu kısım yeşil alan buraya kadar şu an karda. Kırmızı alanda şu an zararda olanlar, yani işte 0.33 ile 0.37 arasından alanlar böyle gidiyor. Baktığımızda yarı yarıya büyük bir kısmı zararda. Bu zararda olanlar tutmaya devam edecek. Bu da muhtemelen artış gelene kadar burada büyük bir düşüş olmayacağını habercisi bence.
Aşağıya baktığımızda yine işte %42'si karda, %48'i zararda, %9'u da şu an bu fiyatta, halihazırdaki fiyatta başa baş seviyesinde. Telegram'daki şeye bakıyoruz. İşte Chiliz'in ne kadar konuşulduğuna, edildiğine bakıyoruz. Şu an birazcık sessiz sakin gidiyor. Burada balinalar ve yatırımcıların dağılımına bakıyoruz. %71 balinaların konsantrasyonu var. Yani %71 oranında balinalar tutuyor bu coin'i. %33 oranında tutan tek bir adres. %12'sini tutan, bütün piyasadaki şu an satın alınmış coin'in %12'sini tutan bir adres var. Bunlar da sağdakilerde, mavilerde diğer yatırımcılar. Burada yine pasta şeklinde görüyoruz. Balinalar yeşil, yatırımcılar mavi, retail dediğimizde tekil, küçük yatırımcı. Buraya bakmıştık. Şimdi teknik analize gelelim. Teknik analizde önce günlükten bakalım. Günlükte ne durumdayız? Bu gördüğünüz son süreçteki Fibonacci çizgisi. Burada önemli nokta alçalan trend çizgisi ne sürekli dokunup geliyor buraya ve artık sıkışmaya başladı. Konsolidasyon süreci bitiyor. Burada muhtemelen artık şu trend çizgisini kırma zamanı geldiğini düşünüyorum ben. Aynen Shiba'da da böyle bir grafik vardı. Shiba'da bu trendi kırdı. Önümüzdeki günlerde de pozitif devam edeceğini düşünüyorum. Shiba gibi bunun da bu trendi kırarsa eğer. 4 saat diye bakalım. Birazcık daha derin ve yakın analiz yapalım. Şimdi Wave Trend'de burada bir negatif sinyal gelmiş aşağıda. Grafikte 3 tane ağırlıklı ortalama ve süper trend var. Aynı zamanda da negatif pozitif uyumsuzlukları gösteren indikatörümüz var. Şimdi burada az önce gördüğümüz yukarıdan gelen trend çizgi içerisinde bir tane de küçük trend var burada. Alçalan trend. Aşağıdaki süper trend çizgisinden destek almaya devam ediyor. Biraz daha yakınlaşarak saatlikte inceleyelim.
Evet. Şimdi kilit nokta burada. İndikatörlere bakalım. Wave Trend'de aşağıda ufak bir negatif süreç var. Bu artık muhtemelen 12 saat 24 saat aralığında buradan tekrar al verecek. Tekrar aşağıdan kesecek. Şöyle göstereyim size. Bu aşağıdan kestiğinde yükseliş pozitif ivme oluyor. Şu an buraya kadar gelmiş. En kötü senaryoda buralardan tekrar dönüş yapıp pozitif ivmeye geçecek. Tabii yine kritik bir nokta. Buradaki trendi kırarsa ki kıracak bence. Buradan devam edip asıl ana büyük trend çizgisini kırıp ondan sonra zaten önü açık bir şekilde devam edecektir. Senaryolara gelelim. Bu arada şu gördüğünüz 3 tane hareketli ortalama artık birbirine girmiş. Konsolidasyon süreçlerinde bunların hepsi birleşir zaten, birbirine girer. Ve patlamaya hazır bekler. Tabii ki aşağıda patlayabilir, yukarıya da patlayabilir. Ama genellikle şu trend çizgisi oluşumunda, flama oluşumunda ve şu an altcoin'lere Bitcoin'in etkisi, pozitif etkisiyle yukarıya doğru bir kırılma bekliyorum ben. Şimdi senaryoyu bir de çizerek göstereyim. Birinci senaryo şu destek seviyesi, gördüğünüz mavi destek seviyesi önceden beri gelen, burada destek olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Ve şu an hala bu destek devam ediyor. Birinci destek bu, ikinci destek bu. Olumlu senaryo bu destekten böyle gelip burayı kırıp daha sonra buradan böyle devam edebilir ve büyük trende gidebilir. Tabii bu hemen 1-2 gün içerisinde olacak bir şey değil. İkinci senaryo ise buradan bu şekilde gelip, şimdi tabii aşağı gelirse şu trend devam edecek böyle. Şöyle çizelim. Bu böyle devam ederse, aşağıdan devam ederse o zaman muhtemelen şuradaki sıkışma yapıp ondan sonra bir patlama yapıp buradan yoluna devam edebilir.
Kırdıktan sonra zaten hedefler belli. Burada bir 33 ilk direncimiz. Daha sonrasında da 37. Yani tabii şu bant da yine çalışır direnç olarak. Ama sonraki direnç hedef 37'ler olur. Bir de daha olumsuz olan senaryoya bakalım. Bu trendi kırar. Buradan red yer ve ondan sonra daha da aşağı gider. Açıkçası ben şu desteği kıracağını çok düşünmüyorum bu olumlu havada. Benim birinci ve en çok olasılık gördüğüm durum açıkçası bu. Çünkü alttan gelen trend desteğinin gücü var. Muhtemelen burası kırılıp bu şekilde devam edecek. Şimdilik analizimiz bu kadar. Önümüzdeki günlerde yine güncelleme yaparız. Sizlerin istediğiniz başka coinlerin analiz talepleri olursa lütfen yorumlar kısmında bunu yazın. Gerçekten yorumları okuyup elimden geldiği kadar talep gelen coinlere ağırlık vermeye çalışacağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Küçücük bir düğmeye basmanız bizim burada verdiğimiz emeğin bir nebze karşılığı gibi düşünün. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.